15 yaşındaki çocuk yol kenarında ölü bulunmuştu. Adana'da yol kenarında başından silahla vurulmuş halde ölü olarak bulunan 15 yaşındaki Rafet Dinç'in anne ve babası tutuklandı. Toprağa verilmeden önce oğlunu yıkayan babanın cinayeti jandarma sorgusunda itiraf ettiği öğrenildi. Adana'nın Yüreğir ilçesi Geçitli Cumhuriyet Mahallesi'nde yürüyen kişi, 31 Aralık'ta Kızıldere yolu kenarında hareketsiz yatan kişiyi görünce 112 acil çağrı merkezine haber verdi. Bölgeye jandarma ve sağlık ekiplerine bildirdi. Ekipler, başından vurulan kişinin öldüğünü belirledi. Cesedin 15 yaşındaki Rafet Dinç'e ait olduğu tespit edildi. İncelemenin ardından Adana Adli Tıp Kurumu'nun morguna götürülen Dinç'in cenazesi, yakınları tarafından alınarak toprağa verildi. Aile içinde tartışmalar yaşandığı belirlendi. Olayla ilgili çalışma başlatan İl Jandarma Komutanlığı ekipleri, uyuşturucu bağımlısı olduğunu öne sürülen Rafet Dinç'in, bağımlılığı nedeniyle ailesiyle sık sık tartıştığını belirledi. Cinayetin aile içindeki bir kavgadan dolayı işlenmiş olabileceğini değerlendiren ekipler, çalışmayı derinleştirdi. Baba M.D.'nin tartışma sırasında oğlunu başından tabancayla vurup, cinayeti gizlemek için de kıyafetlerini çıkardıktan sonra cesedini yol kenarına attığı ileri sürüldü. Bu tespitler sonrası jandarma, baba M.D ile olayı gizlediği iddia edilen anne S.D.'yi gözaltına aldı. Soruşturma kapsamında gözaltına alınan baba M.D., anne S.D. ve abla E.D., adliyeye sevk edildi. 15 yaşındaki çocuğu öldüren katil babası çıktı. Ebeveyn olmanın sorumluluğu nereye gitti? Adana'nın Yüreğir ilçesinde 15 yaşındaki Rafet Dinç'in cansız bedeni yol kenarında bulunmuştu. Yapılan incelemelerde gencin silahla vurularak öldürüldüğü tespit edilmişti. Olayın ardından jandarma ekipleri geniş çaplı bir soruşturma başlatmış ve çocuğun anne ve babasını gözaltına almıştı. Olay nasıl gelişti? Geçitli Cumhuriyet Mahallesi'nde bir kişinin yol kenarında hareketsiz yattığını gören vatandaşlar durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Olay yerine gelen jandarma ve sağlık ekipleri, 15 yaşındaki Rafet Dinç'in hayatını kaybettiğini belirledi. Yapılan ilk incelemede Dinç'in silahla vurulduğu tespit edildi. Anne ve baba gözaltında. Jandarma ekipleri, cinayetle ilgili olarak çocuğun anne ve babasını gözaltına aldı.
Evde yapılan aramada cinayette kullanıldığı düşünülen tabanca ele geçirildi. Ayrıca ailenin otomobilinde de çocuğun kanına rastlandı. Şok edici iddia, uyuşturucu bağımlısı oğlu tartışma sonucu öldürüldü. İddiaya göre uyuşturucu bağımlısı olduğu öne sürülen Rafet Dinç, olay günü ailesiyle şiddetli bir tartışma yaşadı. Tartışmanın büyümesi üzerine baba M.D., oğlunu önce darp etti, ardından tabancayla vurarak öldürdü. Daha sonra anne SD ile birlikte çocuğun cesedini başkası öldürdü, süsü vermek için yol kenarına attılar. Cinayetten sonra cenazeye katıldılar. Anne ve baba, cinayeti işledikten sonra hiçbir şey olmamış gibi bir Ocak günü Suluca mahallesinde düzenlenen cenaze törenine katıldı. Hatta baba M.D.'nin çocuğunun toprağa verilmeden önce yıkanmasına da katıldığı öğrenildi. Bu elim olay karşısında dehşete düşmemek elde değil. Bir çocuğun öz anne ve babası tarafından katledilmesi, insanlığın geldiği noktayı sorgulatıyor. Anne baba olmanın kutsallığını unutan, evladına bir gelecek sunamayan, onu sevgi ve şefkatle büyütmek yerine şiddete başvuran kişiler yüzünden bu tür olaylarla karşılaşıyoruz. Ebeveyn olmak, sadece çocuk doğurmakla bitmiyor. Çocuk yetiştirmek, büyük bir sorumluluk, sabır ve özveri gerektiriyor. Ne yazık ki, toplumumuzda bu bilinç yeterince yerleşmiş değil. Anne baba olmayı öğrenemeden, evladına bir gelecek garanti edemeden çocuk sahibi olan kişilerin sayısı hiç de az değil. Bu da çocukların ihmal edilmesine, şiddete maruz kalmasına ve hatta Rafet Dinç örneğinde olduğu gibi trajik bir sonla karşılaşmalarına neden oluyor. Soruşturma devam ediyor. Jandarma ekipleri, olayla ilgili soruşturmayı derinleştirerek sürdürüyor. Toplanan deliller ve ifadeler ışığında olayın tam olarak nasıl gerçekleştiği ve anne babanın cinayetteki rolleri araştırılıyor. Bu elim olay, toplumda büyük bir üzüntü ve infial yarattı. Genç yaşta hayatını kaybeden Rafet Dinç'in yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Umarız bu olay, toplumda bir uyanışa vesile olur ve çocuk istismarı ve aile içi şiddetin önlenmesi için daha etkili önlemler alınır.